Ahmet Akgündüz Hoca, Bediüzzaman Hazretlerinin bundan bir asır sonra sözüyle üstadımızın kendi yaşadığı devri kastettiğini iddia ediyor.
Diyor ki eğer mim şeddeli sayılsa bundan yani bin iki yüz doksan üçten yüz sene sonra, yani bin iki yüz doksan üçten yüz sene sonra bin üç yüz doksan üç, bura önemli, iki bin yılından önceki yıllardır. Çok ilginçtir. Hazreti Mehdi'nin şakirtleri bu vazifeyi yapacak diyor.
Ahmet Akgündüz Hoca yanlış biliyor. Bediüzzaman Hazretleri bundan bir asır sonra derken bin dokuz yüz ondan yüz yıl sonrasından yani iki bin ondan bahsetmektedir. Bediüzzaman Hazretleri birinci şuada yer alan bu açıklamasında Tevbe suresinin otuz ikinci ayetinin çeşitli ebced değerlerini hesaplayarak farklı tarihlerle ilgili önemli bilgiler vermektedir. Verdiği tarihler arasında Hicri bin üç yüz yirmi dört, Hicri bin üç yüz elli dört, Hicri bin iki yüz seksen dört gibi değişik tarihler bulunmaktadır. Ancak bundan bir asır sonra derken söylediği tarih miladi bin dokuz yüz ondur. Bediüzzaman Hazretlerinin verdiği birinci ebced Hicri bin üç yüz yirmi dört, miladi bin dokuz yüz altı. Sure-i Tevbe'de kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah, kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Ayetindeki Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor cümlesi kuvvetli ve letafetli münasebeti maneviyesiyle beraber şeddeli lamlar birer lam ve şeddeli mim asıl kelimeden olduğundan iki sayılmak cihetiyle bin üç yüz yirmi dört yani miladi bin dokuz yüz altı ederek görüldüğü gibi üstadımızın ayetin kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başka bir şeye razı olmaz cümlesinde yer alan şeddeli lamların birer lam ve şeddeli mimin iki sayılması durumunda ayetin bu bölümünün ebcedinin Hicri bin üç yüz yirmi dört yani miladi bin dokuz yüz altı olduğunu söylemektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin verdiği ikinci ebced Hicri bin iki yüz seksen dört, miladi bin sekiz yüz altmış beş. Eğer şeddeli mim dahi şeddeli lamlar gibi bir sayılsa o vakit bin iki yüz seksen dört eder. O tarihte Avrupa kafirleri Devleti İslamiye'nin nurunu söndürmeye niyet ederek on sene sonra Rusları tahrik edip Rus'un doksan üç muharebe-i meş'umiyesiyle uğursuz kötü savaşıyla alemi İslam'ın parlak nuruna muvakkat bir bulut perde ettiler.
Burada ise Üstadımız Hazretleri, şeddeli mimin de şeddeli lamlar gibi bir sayılması durumunda, ayetin bu bölümünün ebcedinin Hicri bin iki yüz seksen dört yani miladi bin sekiz yüz altmış beş ettiğini söylemektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin bundan bir asır sonra ifadesinde bildirdiği ebced ise miladi bin dokuz yüz ondur. Üstadımız az önce bahsettiğimiz ebced hesaplamalarından sonra başka bir ebced hesabı daha söylemektedir. Eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa, Üstadımız bu sözünde ayette geçen şeddeli lamların ve mimin ikişer sayılmasından bahsetmektedir. Allahi, Allahu, İlla sözcüklerindeki lamlar ve yutimmu sözcüğündeki mim ikişer kez sayıldığında ayetin bu cümlesinin ebced değeri bin dokuz yüz on etmektedir. Bundan bir asır sonra Üstadımızın bildirdiği gibi şeddeli lamlar ve şeddeli mim ikişer kez sayıldığında ayetin ebcedi miladi bin dokuz yüz on ettiğine göre burada üstadımız bundan bir asır sonra ifadesiyle miladi bin dokuz yüz ondan bir asır sonra demektedir. Yani üstadımız bundan kelimesiyle ifade ettiği tarih miladi bin dokuz yüz ondur. bin dokuz yüz ondan bir asır yani yüz yıl sonrası ise iki bin ondur. Zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Demek ki zulümün dağılması, yani tamamen son bulması, Bediüzzaman Hazretleri zamanında değil, onun döneminden bir asır sonra miladi iki bin onlarda Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri vesilesiyle gerçekleşecek. Görüldüğü gibi üstadımız bundan bir asır sonra diyerek Ahmet Akgündüz Hoca'nın iddia ettiği gibi bizzat kendisinin yaşadığı devri değil, bin dokuz yüz ondan yüz yıl sonrasını yani iki bin onu kastetmektedir. iki bin onu kastetmektedir. Dolayısıyla Allah'ın izniyle iki bin onlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin zulmü tam olarak etkisiz hale getirdikleri yıllar olacaktır.